Selam arkadaşlar. Sınır analiz testi ile ilgili I S T Q B'nin örnek sorunlarından olan bir problemle karşınızdayız. Örneğimiz şu arkadaşlar. Uygulamamız var yine. Bir sayısal alan veriyor bize ve aşağıdaki gibi doğruladığını ifade ediyor. Ondan küçük değerleri reddedilir. on ile yirmi bir arasındaki değerler kabul edilir. yirmi ikiye eşit veya daha büyük olanlar reddedilir. Buna göre arkadaşlar bizden istediği şu: hangisi en fazla sınır değeri kapsar? Hemen bir tablo çiziyoruz. Buraya yerleştirdim ben arkadaşlar. Ondan küçükler reddediliyorsa bizim buradaki sınırımız ne arkadaşlar? on. Hemen yerleştiriyoruz on. on arkadaşlar, ondan küçük olanları hemen invalid mi aldım bakın. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yine öncesini de kabul edebiliriz ama bizi zaten sınır değerler ilgilendiriyor. on bir sınır değer. Daha sonra arkadaşlar on ve yirmi bir arasındaki değerler kabul edilir diyor. İkinci kısım bu önemli kısmı. Valid kısım burası arkadaşlar. on bir ve arkadaşlar yirmi, yirmi bir de buna dahil. Ama yirmi bir ne olacak arkadaşlar? Sınırımız olmuş olacak. Neden sınırımız olacak arkadaşlar? Çünkü yirmi ikiye eşit diyor. yirmi ikiye eşit veya daha büyük olanlar reddedildiği için arkadaşlar, yani reddedilmek demek invalid kısmında yer alıyor. yirmi iki ve daha büyük olan kısımları nereye yerleştirdim? Invalid kısma yerleştirdim. Bu nedenle yirmi bir benim sınır çizgim oluyor arkadaşlar. Sınır değerim oluyor. Şimdi bunu karşılayan hangisi? Biz kendimiz söyleyelim. Şıklarda uygun olanı bulalım arkadaşlar. Neydi sınır değerler? Invalid ona en yakın olan değeri alıyorduk. Yani dokuz arkadaşlar burada. dokuz, on. yirmi bire en yakın olan invalid değerimiz arkadaşlar hangisi? yirmi iki. Burada arkadaşlar ne olmuş oluyor? dokuz, on, yirmi bir ve yirmi iki. Bunu karşılayan şıkkımız arkadaşlar B şıkkı oluyor. Doğru cevap yani B şıkkı olmuş oluyor. Bunları yaptığımız takdirde sınır analiz testini yapmış oluyoruz. Teşekkürler arkadaşlar. İyi çalışmalar.